Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Trash this game is lost demiş falan demiş, takım yine bir kargaşalar kavgalar ediyorlar. Ben Jarvan 4 aldım biraz değişiklik olsun diye, Master 25 damgadayım arkadaşlar. Bir 30 damga olamadım, 60 win rate'imi de 55'e kadar düşürdüm. E diyeceksiniz ki abi patır patır win alıyordun, 130 maçta çıkmışsın buralara. Ne oldu da win rate'i düşürdün, kaybetmeye başladın diyeceksiniz. Video çekme olayı arkadaşlar çok enteresan, çok garip. Yani böyle video çekerken çok fazla lose alıyoruz sırf video çekeceğiz diye. Yani tryhard oyuncu olsam, sadece kazanmaya fokus olsam sürekli aynı hero'ları oynar. Bazı hero'larda top 1 olurum her sezon. Çünkü her sezon her metanın en güçlü hero'su var. Bu hero'yu aldığınız zaman her koridorda olduğu gibi o şampiyonu spamlamanız gerekiyor. Her maç o şampiyonu oynaman gerekiyor. Mesela benim elimde şu an Riven çok güçlü. 25 maç Riven, 70 win rate'im falan var. Demek ki Riven aldığım her maçı kazanabiliyorum. Ben ne yapıyorum? Video çekeceğim diye arkadaşlar bilmediğim hero'ları oynuyorum. ADC'ye geçiyorum. Sivir oynuyorum. Mid'e gidiyorum. Sivir oynuyorum. Zoe falan oynuyorum. Ki böyle iyi oynarsam yanlışlıkla falan video çıksın da YouTube'a atarız farklılık olsun diye. Hal öyle olunca bir ton arka planda maç kaybediyoruz. Şu tryhard'la tek hero oynama olayına bir alışamadım. Ay alışsam bile içerik üreticiyiz baba. Yani insanlar tek hero görmek istemiyor. Buraya 10 maç Riven arka arkaya atsam 11. maç yemediğimiz küfür kalmayacak abi sen ne yapıyorsun diye. O yüzden çok fazla lose alabiliyorum ben şahsım adına böyle bir şey söylüyorum. Ama tabii ki bu elo kasmamıza engel değil. Yine Riven aldığımızda, farklı hero'lar aldığımızda patır patır yine kazanıyoruz. O yüzden şu an 25 damgadayım. İnşallah yarına kadar 30 yaparız hesabı diyelim. Çünkü artık çok fazla hero çeşitliliğine girmeyeceğim. Böyle jungle'da yine bildiğim ama oynamadığım hero'lardan video çekmeye çalışacağım. Jarvan 4 gibi mesela. Bu hero'da da 7 level ustalığım var ama bayağı videosu gelmiyor. Çok tercih etmediğim bir şampiyon. Video çekmek için oynayalım dedik bakalım. Şöyle ormanımıza dönelim. Kristal Gül kostümüne girdim. Çünkü Kristal Gül etkinliğindeyiz ve Kristal Gül kostümleri şu an popüler. O yüzden ben de magazine mi gündeme mi ayak uydurmak için Kristal Gül girdim. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli. 60 bine son 200 küsür abone kaldı. Son 200 küsür bak kanka. Bu videoyu izledin, abone oldun. Hop 2 güne 60 bin olduk kanka. Zaten 60.500'lük oyunu bıraktığımızda da hala geri dönemedik 60.500'e 2-3 ay geçmesine rağmen. Bakalım yavaş olsun güç olmasın diyelim abi. Sıkıntı yok. Şuraya da dönelim. Hala 0-0 oyun dakika 1 olmuş. Mid'de bir kargaşa var kanka. Oraya bir deneyebilirim istersen. Aha o onu almaya gelecek. Şöyle bir flash'ını aldık kanka onun. Güzel.
Yasuo'nun flash yok reis. Artık bu saatten sonra o senin derken Samira double alıyor. Ne alaka Samira'nın double alması lan? Helal Olaf. Olaf da Tristana'yı kesiyor. Çok ilginç. Samira'nın double alması ilginç. Olaf'ın Tristana'yı kesmesi ayrı ilginç. Yani Tristana baktığın zaman range şampiyonu. Patır kütür kesmesi lazım Olaf'a ama değişik maç dönüyor. Bakalım daha dakika 1'de oyun çok değişik hallere girmeye başladı bile. Hemen şöyle ormanımızdan devam. Hızlı hızlı redimizi alalım, 5 olalım. Sonra direkt bir gank daha atalım. Şöyle red'i de kesti. Oğlum Olaf bir daha kesti. Helal lan oğlum lan Olaf lan. Olaf'a bak sen. Ultim var. Yasuo'nun flash'ı yok kanka. Bir deneyelim mi Yasuo'ya istersen? Bizim bot lane kavga ediyor. Reis sakin olun. Yasuo gelir mi? Ama aşağı gitmiş. Kanka geliyorum sana. Ölme. Ulti yedin. Ulti yok. Geliyorum.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bir tık daha dayanırsan seni kurtarırım oradan derken rahmetli iyi bilirdik. Bu ne lan? Bu tank mı kasmış? Ay bu damage yemiyor. Morgana geldi. Aa flash attı. Bunu ay çok kötü EQ.
Bana daha güçlü.
Kes bunu, çok güzel. Çık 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 çık. Yasuo da geliyor kanka. Çıkar mısın? Şöyle seni kurtarmak için şöyle E koyduk. Çıktık mı? Ayda! Tristana'dan ulti yedik ya. Morgana'yı kaçırmak da oradan amacım ama Morgana'yı kaçıracağız diye kendimiz öldük ya. İyi olmadı. Güzel olmadı ya.
Babam için, kral için.
Erken oyunda ormancı oynarken ölmeyi hiç sevmiyorum ya. En nefret ettiğim şey ama olsun, sıkıntı yok. Hemen ormanımızdan devam edelim. Moral bozmak yok. Ben orada direkt flash'ı koysam Morgana'yı satıp çıkardım.
Yanımda durun kardeşlerim.
Belki Morgana kendini kurtarabilirdi ama. Ah benim iyi niyetim. Ah benim iyi niyetim abi. Sıkıntı yok. Bazen cimri oynamak, bireysel oynamak lazım oyunu ki çok fazla ölmeyelim. Benim ölme huyum var. Her oyun en az 6-7 kere ölüyorum. KDA'm sırt oluyor. Ama iyi. KDA'nın düşük olması çok iyi. KDA 4.3'tü benim arkadaşlar. 3.6'ya kadar düşürdüm.
Mücadeleye
Allah nasip ederse 3'e hatta 2.5'a kadar düşürmek istiyorum. Çünkü KDA'm ne kadar düştükçe takımım o kadar iyi oyuncular geliyor valla.
bana daha güçlü rakipler
Bunu kefilim, imzamı basarım. Yasuo gel üstüme. Selamun aleyküm derken o ultiyi ha. Flash'ın yoktur inşallah. Aa çıktı lan flash atmadan. Yardım yok mu? Ben de koydum flash'ı. Yasuo'yu hortum atacak. Kaçırdı. Zıplattım. Reis yok mu bir şeyin? Yok. Senin de canın yok. Olsun tamam. Yasuo'nun flash'ı yok yine. Sal onu sal. Yasuo'nun ikinci kere flash'ını aldık. Ne diyorduk? KDA'yı arkadaşlar bayağı bir düşürdüm.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Ve ilginç bir şekilde daha iyi takım geliyor. Bak ben bunu anladım. Ben her maçımda takım ona lan.
Güzel. Her maçında takım çok kötü.
Kuvvetlerini yerle
Her vurduruyorlardı. Şimdi benim takım rakibe vuruyor. Demek ki KDA ne kadar düşük olursa o kadar iyi takıma düşüyormuşsun. Bu bozuk oyun eşleştirme mantığını yıllardır düzeltemedi Riot sağ olsun. Riot düzelmediği sürece ben de KDA'yı düşük tutmak için çabalayacağım. Ne kadar düşük KDA o kadar worth diyeceğim kendim için. Geliyorum abi yukarıya.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Buraya beni çağırdınız ama inşallah geldiğime pişman etmezsiniz. Bekle. O Lux'ın canı az bak. Lux'ı göreceğim. Gördüm kanka Lux'ı. Oğlum ne oldu? İkiniz de mi öldünüz? Ben de öldüm. Ona bir tane vurur muyum? Vuramam. Ne yaptınız kanka? Alo. Ben bir daha buraya gank atmam oğlum. Gidin intliyorsunuz mu? Fitliyorsunuz mu? Satıyorsunuz mu? Oynar mısınız? Oynayamazsınız. O dragonu verdik. Ya beni yukarıya gank gelmeye çağırıyorsunuz. Geliyorum, ikiniz de ölüyorsunuz. Baba nefret ediyorum şöyle oyunculardan ya. Normalde dayak yiyen koridora gank atmam ben. Bir koridor dayak yiyorsa, kaybediyorsa oraya gank atmayın arkadaşlar.
Kral için.
Siz de ölüyorsunuz. Gidin kazanan koridora gank atın. Kaybeden koridora gank atılmaz. Yani şu mantık çok yanlış. Aa biz kaybediyoruz, hadi bize gank gel artık. Geleyim ben de mi öleyim reis? Neyse alamet aldık. Allah'tan Olaf koridoru kazanıyor da. Oradan toplarız kendi oyunumuzu Olaf'ın üstünden. Midimiz kazanıyor, Olaf'ımız kazanıyor. Duo lane'i sal, ölüp ölüp dursunlar ya. Kaybeden koridora gank mi atılır abi? Aha burada bu. Çaldım Blue'yu.
Kuvvetlerini yerle
Yasuo bana geliyor. Buradan çıkalım, güzel.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Ultim var. Şöyle Olaf'a biraz yakın durmak istiyorum oynarsa diye. Olaf ilk Q fulllemiş galiba bu arada. Şunu oynarım buna. İnşallah bariyer bastı. Şunu kes lan. Oğlum şunu kes lan. Q at şuna. Ah flash da attı, bariyer attı, ulti attı, her şeyini attı Tristan'a ya. Ah be abi, sabahtan beri Olaf kesiyor onu. Adamın her şeyi bende döndü ya. Flash'ı, ultisi, bariyeri. Enti. Bizim şansımız da böyle bir şans kanka. Yapacak bir şey yok.
Babam için, kral için.
Olaf öldün mü? Olaf satış 600 gold verdi. Sıkıntı yok. Ama satış yani olsun. Biz de satıyoruz arada. Ha, my bad diyor. Sattığını da anladı zaten reis. Daha da iyi.
İnançlıları koru.
Güzel. En azından aşağıdan yardık ettik oyunu kanka. Yukarıya tekrar bir geldim. İnşallah bu sefer ölmeyiz. Bu sefer bir daha ölürsek size hiçbir şey yok kanka. Güzel flash. Ultime 3 saniye.
Bana daha güçlü rakipler bul.
Tamam, düştü bu. Bunun ultisi olabilir ama bunun ultisi olabilir. Şunu tekler miyiz bunu? Hadi. Çok iyi. Güzel. Buraya gank atmayacaktım ama Olaf'ın kulesi düştü. Mid'de de Yasuo yoktu. Tek çare buraya oynamaktı. Buranın da kulesi düştü.
Yanımda durun.
Çok güzel. Devam ederiz oraya. Flash'ı yoksa kes bunu. Yasuo geldi. Öldü, güzel. Yasuo'dan ulti yemeyin diyecekken onu da kes. Çok iyi. Nice lan. Tek tek gelip öldüler. Yani rakibin yanlışı bu mesela.
Demasya, hakkını al.
Tristana burada lan. Önümde bir yerde olması lazım. Aha orada.
Demasya, şimdi ve ebedi.
O beni keser mi? Kesemez de. Nerede? Ha, kendi kulesinin altına gitti. İyi. Aşağıya pushlamaya gelecekti büyük ihtimalle. Reis'i engelledik bir tık. Attırmadık.
Adaletsizliğe son ver.
Burayı da alalım. Güzel.
Yanımda durun kardeşlerim.
Abi bir fightlamayın. Aram mı oynuyoruz ya? Kesin onu. Güzel de reis bu kadar fight'a gerek yok. Gözünü sevdiğim. Az. Ormanımı dönem la. Aha. Yasuo'dan ulti yememeye dikkat edin. Arkayı güzel. Bunu çalmak için attım. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. Çok içimde kaldı böyle. Çok güzel duruyordu önümde. Tam çal beni çal beni diyordu.
Demasya, hakkını al.
Ben de kendisini hiç kıramadan çaldım.
İnançlıları koru.
Tamam, şöyle blue'sunu da alalım adamın. Aha, çok güzel. Helal lan Morgana. Nice Q oğlum lan. Çok iyi lan. Çok iyi. Gaza geldim. Pardon. O Lux'a oynadık mı?
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Samira ile Lux'a oynadık mı derken yardım yok mu? Derken yardım yok mu? Tekrardan ah ah ah, kimse yok. Bu sefer de ben sattım mesela bak. Ben orada takım vardır sanıyordum.
Yanlış kişiye...
Meğersem yokmuş. Şuradan bana bir zırh delme ayakkabısı versene kanka. Damage'im tam yetmiyor gibi sanki. <clears throat> Yani Olaf'a sattın sattın diyorduk. Şimdi de biz sattık kral. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Ejder çıkıyor.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Geliyorum abi ejdere. Bu ejderi almamız lazım çünkü ilk ejderi verdik. Bunu alırsak adamlara şey yapamazlar. Ejder ruhu alamazlar. Aman diyeyim. Aman diyeyim, satmayın.
Kral için.
Geliyorum da o Amumu tank kasmış kanka ya. Damage yemiyorlar. İyi, Morgana'dan yiyor. Tamam. Bak ulti atmadım buna. Yasuo'yu da kestin, çok iyi. Ace mi aldık? Red'ini de alalım gelmişken. Dragon'a başlayın abi bir yandan. Geliyorum hemen şurada. Cebey'in Dragon yapıp.
Ben de böyle takılıyorum işte. Haklı intikam.
Güzel. Buradan devam edelim. Oyun biraz şimdi soğuma aşamasına girebilir.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Artık arama döndürmeye gerek yok. Üstünlüğü aldık. Baron bekleyeceğiz. Sürekli koridor pushlarsak rakip takım bizim pushladığımız minyonları pushlayacağı için adamlar gold kazanacaktır. Koridoru pushlamazsak ne olacak? Minyonlar birbirlerini öldürecek. Biz zaten güçlüyüz. Rakip takım gold kazanamayacak. Yani aslında baktığınızda koridor pushlamak sürekli mantıklı olmayabiliyor.
İnançlıları koru.
Yani bazen minyonları kendi kendine savaşma öldürmesini beklemeniz daha iyi. Çünkü öndeyiz. Biz koridor pushladıkça bizim minyonlarımız ölmüyor. Aman diyeyim. Bizim minyonlarımız ölmeyince rakip gold kazanıyor. Öldürüp. Olaf güzel engage. Destekler miyiz seni? Şöyle destekledim seni. Üf, fena combo yedik. Var mı yardım? Çok güzel zıplattım. Kaçtık mı buradan? Kaçamadık derken topladınız mı orayı? Topladınız mı kanka? Çok iyi. 4'te 4 attık. Çok iyi. 4'te 4 derken 4 kişi öldürdük yani. Fena. Olaf güzel topluyorsun oğlum, helal. En azından top lane'imiz kazandı oyunda. Nice lan. Bir baron alırdık aslında ben ölmeseydim de. Ben de diyorum ya, her maç çok ölüyorum ya. Şu ölme işini salmam gerekiyor ama salmak da istemiyorum KDA'm düşsün diye. Her maç en az 6-7 kere ölüyorum ya. Lee Sin aldığım maçlar bazen 8-9'u buluyor yani. Kill de alıyoruz o kadar evet ama ölüyoruz yani, ölmememiz lazım. Bu oyunun altın kuralı ölmemek arkadaşlar. Bu oyunu kazanmak istiyorsan, iyi oynamak istiyorsan ölmeyeceksin.
Kaleme karşı koymaya kim cüret ediyor?
Minyon kaçır ama ölme. 5 dakika sonra koridorda o adamın önüne geçiyorsun. Mesela işte sen Yasuo aldın, karşıdaki adam uzaktan vuran bir şey aldı. Sana minyon aldırtmıyor.
Yanımda durun kardeşlerim.
Alma kanka minyonu. Ölmektense alma minyonu yani. Geldim Morgana, sana oynarım buraya. Ultim var da gerek var mı ona ulti atmaya? Tamam, ultiyi bunu atabiliriz şimdi. Gel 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 gel. Ultim var.
Kral için.
Çok dibe girdiler. Aha. Oyna Samira'ya. Çıktı lan ultimden. Kestin Samira'yı, güzel. Aldık mı baronu? Buraya devam edebiliriz ki. Totem koydu.
Adaletsizliğe son ver.
Bir tane daha yakalar mıyız burada? Aha.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Üf, çok iyi tuttun. Düş, kes onu. Nice. Smite'la kestim lan adamı. Tamam. Baron. Aldık mı bir baron? Reisler.
Demasya, hakkını al.
Lan oğlum, onun son vuruşunu bana bıraksan ne olurdu Olaf? Yere düşerdi, sen de alırdın. İkimiz de almış olurduk. Ama senin baltan sağ olsun kral. Ne demek? W senin baltanın şeyidir yani.
Buraya bir ulti gelebilir.
Savaşarak
Çok iyi. Bir de jungle oynarken arkadaşlar küçük haritaya sürekli bakmanız lazım.
ölmeden bize rahat yok.
Kim nereye totem koydu? Kim en son nerede gözüktü? Zhonya aldık buradan. Rex'i ben almayayım, başkası alsın. Biri gelsin alsın onu. Mini haritaya sürekli bakmanız lazım. Orman dönerken orman yaratığıyla bakışacağınızda mini haritaya bakın. Yani abi sonra diyorsun ki öğretici video çek.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Kankalar aslında videoların %80'i öğretici benim zaten.
Bugün ölmek için yeter.
Orman oynarken neyi ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. O yüzden dikkatli dinleyin, dikkatli izleyin, sonuna kadar izleyin, atlatmadan izleyin videoları ki en verimli şekilde jungle nasıl oynanır görün. Daha verebileceğim örnek nedir yani kanka?
Demasya, şimdi ve ebedi.
Buraya bir engage'imiz olur mesela. Thresh birini yakalarsa ya da Olaf ulti açar giderse veya ben önden girip zonyalarsam engage'imiz olabilir. Bu ne yapıyor burada? Sen hayırdır? Tank kastı için canı çok gitmiyor benden ama.
İnançlıları koru.
Şu Trex'i oynatmamız lazım. İçeriye girecek bir delikanlı var mı? Ben girip zonyalayabilirim. Ulti zonya basarım. Güzel ulti. İçeriye girmesi lazım. Girdim.
İrademe
Bastım zonyayı. Bitkinliklerini de aldım. Evet, bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için.
karşı koymaya kim cüret ediyor?
Biter mi oyun? Zıplatamadım. Kule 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 Nexus abi. Nexus uzatmaya gerek yok. Tadında bitirmek her zaman güzeldir ve bitti. Nice. Güzel. Bot lane. Bizim bot lane çok ağlıyordu, zırlıyordu. Şampiyon seçiminde de oyun içinde de ama her zaman işte bot lane'e bakmıyor oyun. Olaf ve Morgana'nın üstünlüğünden gittik. Benim de destek çıkmamla. %77 verdi. 26 oldum. Grandmaster'a 4 damga kaldı. MVP'yi de ben oldum arkadaşlar. Çok güzel. MVP'yi de aldık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.